Bak bu çok enteresan hikaye. Şeyh İbrahim Juffali seni istiyor dedi.
Kimdir?
Suud'un en zengin adamı.
Allah Allah.
Yani kraldan filan zengin yani. Ve borç veriyor krala filan bazen. Yani öyle öyle bir herif. Ondan sonra Taif'te oturuyor. Orada bir köşkü var filan. Gittik adamın yanına. Dedi ki ben dedi Taif'e dedi çok büyük bir cami yapmak istiyorum. Sen de bu işi iyi biliyorsun dedi. Ben haber haber aldım ben de gördüm. Bir ee, sen yapacaksın camiyi dedi. Ve dedi bana dedi beş tane ama üç tane proje yapacaksın dedi değişik. Getireceksin. Ben dedi göreceğim onları, ardından seçeceğim dedi.
Ha, durduk yere ben yapacağım bir şeyler mi yaptıracağım diyor.
Evet evet oraya bir büyük cami yaptıracağım diyor. Git araziyi gör dedi. Gittik Taif'te araziyi gördük. Taksim gezisi gibi bir yer kardeşim. Şehrin göbeğinde muhteşem bir arazi yani. Büyük. Buraya dedi büyük bir cami dedi filan dedi. İyi dedik. Adam tuttu bana bir çanta verdi, bavul gibi bir şey verdi elime. Para dolu. Bu dedi senin avansın dedi. Bayağı para yani tam atmayayım şimdi ama bayağı yüklü para. Hatta ulan ben sıksam camide yaparım bunu falan diyordum yani. <laughs> Ondan sonra İstanbul'a geldik. Burada çalıştık arkadaşlarla. Üç tane proje yaptık. Perspektifler, şunlar, bunlar yaptık, projeler falan yaptık, götürdük adama. Adam açtı projeleri, baktı, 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 baktı. Ben de seçemiyorum, hepsi güzel, sen karar ver dedi. Dedim ki ya ben karar vermeyeyim ya şey. Zaten bunun onayını Hac ve Evkaf Bakanı verecek. O Mekke'de bir tek, bir tek o Mekke'de bakanlık olarak. Ona göstereyim. Hem işi çok iyi biliyor, hem de anlıyor ve mimar yani o seçsin dedim. Çok iyi düşündüm. Benden selam söyle, bana çoktandır gelmiyor falan filan dedi. Aldık projeleri gittik.
Nece konuşuyorsun?
Adamla bir, bir, bir kızı var. Aman kardeşim bu, bu kızımı çağırayım dedi. Kız İngilizce konuşuyor.
Ha.
Bir kız geldi. Blue jean'li blue jean'li görsen dünya güzeli bir kız. Ondan sonra şey Amerika'da okuyormuş zaten filan gel.
Ama şey kızı.
Ha şeyhin kızı. Ondan sonra o tercümanlık yaptı filan. Ondan sonra üç projeye götürdük Hac ve Evkaf Bakanı'na. Emin Addas'a. Adam baktı baktı. Sen şöyle otur dedi, beni köşeye attı. Bir sürü adam çağırdı içeri. Evraklar da geldiler masa. Onların masası şöyle bir masadır. Toplantı masası gibidir aynı zamanda. Kendisi oturuyor, etkileri böyle oturuyor. Labalap lubalap labalap lubalap konuştular yarım saat, bir saat. Ondan sonra ben böyle duruyorum. Onları gönderdi. Dedi ki ya dedi bak bu camiye izin veremeyiz dedi adam. Yaptıramayız dedi. Şeyh'e selam söyle dedi. Sana sevini de anlatayım dedi. Mekke, aman Taif şehrinde de şu anda camilerin doluluk oranı yüzde seksen.
Ve dedi şeyin adı ne? E, nüfus artışı yok dedi Taif'te dedi. Öyle bir yer zaten böyle. Eski Levent gibi böyle bir kısım. Ondan sonra e, ve dedi buna izin veremeyiz dedi. Çünkü ihtiyaç yok dedi. Yani yüzde şey. Ve ben sana bir şey daha anlatayım dedi. Suudi Arabistan'ın gelmiş geçmiş en sevilen başkanı ya Cumhurbaşkanı neyse işte. Ee, neydi adamın adı? Dur şimdi aklımda gitti işte böyle oluyor kafa. Neyse gelir şimdi. Söyledi adamın Faysal, Kral Faysal'dır dedi. Kral Faysal dedi bir büyük cami yapmak istedi. Mekke'de aman Suudi Arabistan'da yaptıramadı dedi. Hiçbir yerde cami ihtiyacı yok dedi. Ve dedi bak dedi sana bir şey anlatayım. Bir camiye git, namaz vakti git. Tek başına namaz kıl başka bir şeydir. Cemaatla beraber namaz kılmak başka bir şeydir dedi. Ve dedi o topluluk duygusu, cemaat duygusu çok mühimdir dedi. Bilhassa vakitli namazlarda çok mühimdir dedi. Ve dedi o olmadan ve dedi sen de git bunu yap göreceksin dedi. Yani değiş, hakikaten öyle yaptım da. Yani hakikaten değişik oluyor. Saflar kurulduğu zaman o kılınan namazdan aldığın haz mı diyeyim ya hissettiğin mi diyeyim neyse başka bir şey oluyor. Ve dedi Kral Faysal dedi Suud'da cami yaptırmamıştır. Çok sevildiği halde. Nerede yaptırmıştır? Pakistan'da yaptırmıştır. Proje kimin? Vedat Dalokay'ın, Türk. Hmm. Ondan sonra yaptıramayız dedi. İyi dedik, geldik şeye, şeyhe geri.
Bunu şeye nasıl söyleyeceğiz?
Ya dedim şeyhim böyle böyle. Yaptıramıyorsunuz dedi filan. Bunu da böyle anlattı dedim yani namaz şeyin şusunu busunu. Hakkı yapacak bir şey yok dedi. Benim yüreğim tıp tıp atıyor. Şimdi o parayı geri isterse benden ne bok yiyeceğim yani. <laughs> Ben onu da harcamışım gitmiştir yani. Ondan sonra bir şey demiyorum filan. Dedim işte aldığım para filan gibi laf ettim. Onun üzerine borcum var mı sana dedi. Yapacağını yaptın sen dedi. Onun üzerine bir şey istiyorsan vereyim dedi. Vallahi ya. Yok dedim estağfurullah bir şey istemem dedim ben yani.